Furkan suresindeki bazı ayetleri okuyalım. Rahman'ın kulları yeryüzünde alçak gönüllülükle yürürler ve bilgisizler kendilerine laf attıklarında, selam, derler. Onlar gecelerini Rablerine secde ederek ve kıyama durarak geçirirler. Onlar, ey Rabbimiz, cehennem azabını bizden sav. Şüphesiz onun azabı devamlıdır, derler. Doğrusu orası çok kötü bir karargah ve çok kötü bir makamdır. Onlar harcadıkları zaman ne israf ne de cimrilik ederler. Bu ikisi arasında dengeli olur. Onlar Allah'la beraber başka bir ilaha tapmaz, Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere öldürmez ve zina etmezler. Kim bunları yaparsa cezayı bulur. Kıyamet günü ona azap kat kat artırılır ve onun içinde aşağılanmış olarak sonsuza kadar kalır. Ancak tevbe eden, iman edip salih amel işleyenler müstesna. İşte Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah bağışlayandır, rahmet edendir. Kim tevbe eder ve salih amel işlerse şüphesiz o kabul görmüş olarak Allah'a döner. Onlar yalancı şahitlik etmezler ve yararsız bir şeye rastladıklarında onurlu bir şekilde geçerler. Kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında onlara karşı kör ve sağır davranmazlar. Onlar, ey Rabbimiz, bize eşlerimizden ve soylarımızdan göz aydınlığı olacak kimseler ihsan et ve bizi takva sahiplerine önder kıl, derler. İşte onlar sabretmelerine karşılık makamlarıyla mükafatlandırılacaklar ve orada esenlik dileği ve selamla karşılanacaklardır. Size verilen herhangi bir şey dünya hayatının bir geçimliğidir, Allah katında olan ise iman eden ve Rablerine güvenenler için daha hayırlı daha kalıcıdır. Onlar ki, büyük günahlardan ve çirkin işlerden kaçınırlar, kızdıkları zaman bağışlarlar. Rablerinin çağrısına uyar ve namazı kılarlar, İşleri aralarında danışma iledir, kendilerine verdiğimiz rızıktan hayra harcarlar. Bir saldırıya uğradıkları zaman birlikte karşı koyarlar. Bir kötülüğün cezası onun benzeri bir kötülüktür, kim affeder ve barışı sağlarsa onun ecri Allah'a aittir. Doğrusu O, zalimleri sevmez. Kim zulme uğradıktan sonra hakkını alırsa artık onların aleyhlerine bir yol yoktur. Yol ancak insanlara zulmedenlerin ve yeryüzünde haksız yere taşkınlık edenlerin aleyhlerinedir, onlar için acıklı bir azap vardır. Kim de sabreder ve bağışlarsa, şüphesiz bu yaptığı azmedilecek işlerdendir.
Lokman oğluna öğüt vererek şöyle demişti: Ey yavrucuğum, Allah'a ortak koşma. Şüphesiz ortak koşmak büyük bir zulümdür. Biz insana anne ve babasını tavsiye ettik. Anası onu zayıflık üstüne zayıflığa düşerek taşımıştır, sütten kesilmesi de 2 yıl içinde olur. Bana ve anne babana şükret, dönüş yalnız banadır. Eğer seni, hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi bana ortak koşman için zorlarlarsa o zaman onlara itaat etme, onlarla dünyada iyilikle geçin ve bana yönelenlerin yoluna uy, sonra dönüşünüz banadır. Böylece ben size yaptıklarınızı haber veririm. Ey yavrucuğum, gerçek şu ki, yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığınca bile olsa ve o bir kayanın içinde veya göklerde yahut yerin içinde bulunsa Allah onu getirir. Şüphesiz Allah lütuf sahibidir, haberdardır. Ey yavrucuğum, namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten sakındır ve başına gelene sabret. Çünkü bunlar üzerinde kararlılık gösterilecek işlerdendir. İnsanlara yüzünü çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme, çünkü Allah kendini beğenip böbürlenen hiçbir kimseyi sevmez. Yürüyüşünde dengeli ol ve sesini alçalt, doğrusu seslerin en çirkini eşeklerin sesidir. Şüphesiz Müslüman erkeklerle Müslüman kadınlar, mümin erkeklerle mümin kadınlar, gönülden boyun eğen erkeklerle gönülden boyun eğen kadınlar, doğru erkeklerle doğru kadınlar, sabreden erkeklerle sabreden kadınlar, gönülden saygı duyan erkeklerle gönülden saygı duyan kadınlar, sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkeklerle oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkeklerle ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça anan erkeklerle Allah'ı çokça anan kadınlar, işte bunlar için Allah bir bağışlama ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Yoksa o, gece saatlerinde secde ederek ve ayakta durarak ibadet eden, ahiretten sakınan ve Rabbinin rahmetini uman gibi midir? De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri öğüt alırlar. Şöyle söyle, ey iman eden kullarım, Rabbinizden sakının, bu dünyada iyilik edenlere iyilik vardır, Allah'ın arzı geniştir, ancak sabredenlerin ecirleri hesapsızca ödenecektir. De ki, ben dini yalnız ona halis kılarak Allah'a ibadet etmekle emrolundum. Ve ben Müslümanların ilki olmakla emrolundum. De ki, şüphesiz ben, eğer Rabbime karşı gelirsem büyük bir günün azabından korkarım. De ki, ben dinimi yalnız ona halis kılarak Allah'a ibadet ediyorum. Artık ondan başka dilediğinize ibadet edin. De ki, gerçekte ziyana uğrayanlar, kıyamet günü kendilerini de ailelerini de ziyana uğratanlardır. İyi bilin ki, bu apaçık bir kayıptır.
Eğer müminlerden iki grup çarpışırlarsa aralarını düzeltin, biri diğerine saldırırsa, saldıran tarafla Allah'ın emrine dönünceye kadar savaşın, eğer dönerse artık aralarını adaletle düzeltin ve adil davranın, şüphesiz Allah adil olanları sever. Müminler ancak kardeştirler, öyleyse iki kardeşinizin arasını düzeltin ve Allah'tan sakının, umulur ki merhamet olunursunuz. Ey iman edenler, bir kavim diğer bir kavimi alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha hayırlı olurlar, kadınlar da kadınları, belki onlar kendilerinden daha hayırlı olurlar, birbirinizi ayıplamayın ve birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın, imandan sonra fasıklık ne kötü isimdir, kim tevbe etmezse işte onlar zalimlerin kendileridir. Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının, şüphesiz zannın bir kısmı günahtır, gizlilikleri araştırmayın, bazılarınız bazılarınızı arkadan çekiştirmesin, biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? İşte bundan tiksindiniz, Allah'tan sakının, Allah tevbeleri çok kabul eden, çok merhamet edendir. Ey insanlar, sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi soylara ve kabilelere ayırdık. Allah katında en üstününüz en çok takva sahibi olanınızdır. Allah bilendir, haberdar olandır.